Odanın her tarafına dağılmış köpük topları vardı. Bu topların arasında milyonlarca rupiye değerinde küçücük beyaz bir inci gizlenmişti. O incinin ilk bulanı bir lakh rupi kazanacaktı. Ama sadece ödül yoktu. Aralarda cezalar ve sürprizler de saklıydı. İnci o kadar küçüktü ki onu bulmak gerçekten samanlıkta iğne aramak gibiydi. Bir adam durduk yere gülüyordu. Sarı saçlı çocuk öne eğildi ve üzerinde büyük bir çarpı işareti olan bir kağıt parçası buldu. Morali bozuldu. Çarkı çevirdi ve ceza aldı. Bacakları bağlandı. on beş dakika sonra garip bir şekilde cezası onu bir deniz kızına dönüştürdü. Jack ve George buna hiç dikkat etmedi. Umurlarında değildi. Yarım saat geçti ama kimse inciyi bulamadı. Jack de bir kağıt buldu ama onun cezası beş dakika boyunca gözlerinin bağlanmasıydı. Artık bir adam deniz kızına dönüşmüş, diğeri kör olmuştu. George fırsatı gördü. Elini masanın altına soktu ama sadece Jack'i buldu. beş dakika sonra Jack göz bağını çıkardı ama o zamana kadar inci kaybolmuştu. Sonra ev sahibi üç kapla geldi ve içine gizemli bir sıvı döktü. Sıvı köpükle temas eder etmez erimeye başladı. Herkes köpüğü küçük parçalara ayırıp kaplara doldurdu. Sadece otuz saniyede kaplar doldu. Ev sahibi ölçtü. En çok köpüğü Jack toplamıştı, en azını ise George. George cezalandırıldı. Elleri bantla bağlandı ama bu görev tam olarak yapılmadı. Sonra Jack şansını denedi ve bir dakika boyunca üfleyici kullanma hakkı kazandı. Ama üfleyiciyle bile beyaz inci bulunamadı. Ardından bir başka kağıt buldular. Üzerinde metal dedektörü kullan yazıyordu. Onu da denediler ama işe yaramadı. Belki de zemin metalden yapılmıştı ve zaten inci metal değildi. George bir mıknatıs aldı. Belki inci çekilir diye düşündü ama bu da işe yaramadı. O zaman anladılar ki bu ödüller her zaman gerçekten faydalı değildi. Ev sahibi sonra dedi ki, biraz dışarı çıkacağım. Siz saklanın. En son bulunan kişi çarkı çevirmek için bir şans daha kazanacak. Sarı saçlı çocuk bir maske takıp köpük toplarının içine girdi. Jack ise masanın üzerine uzandı. Ev sahibi geri döndü ve doğrudan köpük toplarına yöneldi. Sarı saçlı çocuğu dışarı çıkardı ve masada yatan Jack'i de buldu. Jack beş dakika boyunca tek başına arama ödülü kazandı. Diğer ikisi dışarı çıkarıldı. Jack tüm odayı aradı ama yalnız olmak hiçbir işe yaramadı. beş dakika sonra diğer ikisi geri döndü. Şimdi üçü yeniden aramaya başladı. Neredeyse beş saat geçti. Herkesin sabrı tükenmişti. Sonra sarı saçlı çocuk aniden sessiz kaldı. Sert bir şey hissetti. Onu kaldırdığında küçücük beyaz inciydi. Sevinci tarifsizdi. Sonunda tüm çabaları karşılığını vermişti ve dürüst olmak gerekirse bu onun şansıydı.